Kur'an mesajı mı, kıraati mi? Değerli dostlar, bu çok önemli bir başlık. Çünkü Kur'an'ın öğretilerine mi önem vereceğiz, yoksa onun kıraatine mi? Bu kıraat konusunu işlemiştim. Çok kısa olarak ama çok ilgi oldu, çok tepki aldı. Bunu daha geniş şekilde işlemeyi düşündüm. Kur'an tabii ki bir mesajdır, bir öğretidir. Mutlaka bu mesajın anlaşılması lazım. Ancak biz bu mesajı anlama konusunda gösterdiğimiz gayretin, eforun yüz katını Kur'an'ın kıraatına gösteriyoruz. Tecvidine gösteriyoruz. Tashihi hurufuna gösteriyoruz. Efendim, aşeri takribine gösteriyoruz. Kıraati sebasına gösteriyoruz. Böyle bir ilim oluşmuş. Değerli dostlar, Kur'an'ın ruhuyla asla bağdaşmayan, örtüşmeyen, Kur'an'ın mesajıyla uzaktan yakından alakası olmayan bir ilim ortaya çıkmış. Nedir bu ilmin adı? Kıraat ilmi. Kur'an'ı kıraat etmek. Kur'an'ın hiçbir ayetinde zimnen de olsa böyle bir şey yok. Efendim, hiçbir dilde yok. Ne İngilizce'de, ne Fransızca'da, ne Türkçe'de. Yani siz Türkçe'de ben eve gidiyorum, ben eve gidiyorum. Böyle bir tedrisat gördünüz mü? I am going to home. İngilizce'de ben eve gidiyorum. Duydunuz mu? Böyle bir şey olamaz. Her dilin kendine göre bir aksanı vardır. Bir sistemi vardır. O şekilde konuşulur. İnsanlar o dille anlaşır. Peki Kur'an'ın neden böyle bir ilmi var? Kur'an farklıdır. Niye farklıdır? Çünkü Kur'an aynı zamanda bir ibadet dilidir. Güzel kardeşim, Kur'an Arapça, Arapların ibadet dilidir, bizim değil. Her toplumun ibadet dili kendi dilidir. Kur'an Arapça gelmiştir. Çünkü Arap toplumuna gelmiştir. O toplum bunu anlayacaktır. Evet, Zuhruf on üç. İnna cealnahu Kur'anen Arabiyyen. Biz bu Kur'an'ı Arapça indirdik. Niye? Lealleküm takilun. Aklınızı işleterek anlayasınız diye. Fransızca inseydi anlayabilir miydi? Yok. Nasıl ki biz Arapçasından bir şey anlamıyorsak onlar da Türkçesinden anlamayacaktı. Nasıl ki İngilizler Arapçasından bir şey anlamıyorsa onlar da İngilizcesinden anlamayacak. Geldi, muhatap olduğu toplum Arap olduğu için Arapça indi. Eğer Hazreti Muhammed Fransız bir toplumun içinden çıksaydı, Araplar Fransızca konuşsaydı Kur'an Fransızca inecekti. Bitti. Bu tartışmaya kapalı. Her toplumun ibadet dili kendi dilidir. Kur'an'ın Arapça olması ilk geldiği, muhatap olduğu toplumun Arapça konuşmasından kaynaklanmaktadır. Şimdi böyle bir ilim gelişti.
Şimdi buna örnekler vereceğim değerli dostlar. Yani on beş dakikayla sınırlıyorum programımızı. Belki birkaç dakika taşar, taşırım çünkü konu çok önemli. Şimdi tepkiler geldi, efendim tecvid ilmi olmasın mı, tasih hurufu. Ya güzel kardeşlerim, ya şu meddi muttasıldır, bu meddi münfasıldır, bu meddi lazımdır, bu efendim meddi tabiidir. Ya bunların adı olmaz. Bu dil nasıl konuşuyorsa öyle konuşulacak. Peygamberimizin zamanında böyle bir ilim yoktu, olamaz. Allah fe'eyne tezebun diyor, nereye gidiyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Siz bunun için yaratılmadınız. Sizin bir amacınız var, bir gayeniz var. Siz kendinizi tanıyacaksınız, tekamül edeceksiniz. Allah'la barışık bir hayat yaşayacaksınız. Doğayla, canlılarla barışık, saygılı, sevgili bir hayat yaşayacaksınız. Bu yaptıklarınız insanlığa yakışmıyor, fıtratınızla örtüşmüyor diyor. Ondan sonra hemen arkasından in huve illa zikrun lil alemin. yirmi altı yirmi yedi Tekvir suresi. Bu gönderdiğim kitap var ya diyor, bu ayetler, bu öğütler sizin için mesajdır, öğretidir, öğüttür. Niye? Çünkü siz buna göre yaşayacaksınız. Yanlışlarınızı buna göre düzelteceksiniz. Unuttuğunuz, kaybettiğiniz güzellikleri, doğruları burada bulacaksınız. Bu, bunu bilen, buna ulaşan toplumlar için diyor Cenab-ı Hak bir öğüttür. Öğüt. Yani bu kitap bizim için bir öğüttür. Okuma kitabı değil, okuyup anlama kitabıdır. Tilavet ederek, yani kıraat ederek güzel sesle, tecvidle, tasih hurufla insanları duygulandırma, ağlatma kitabı değil. İnsanlar üç beş dakikalığına duygulanır, ağlar. Ne anlama geldiğini bilmeden bütün musiki için aynı şey söz konusudur. Ama Kur'an'ın geliş amacı bu değil. Öyle bir ilim gelişmiş ki değerli dostlar, Kur'an mesajını gölgede bırakmış. İslam'ın önünü kapatmış, geçmiş, gitmiş. İslam gölgede kalmış. Sadece kıraat ediliyor. Kıraat alimleri, kıraat hafızları düşünebiliyor musunuz? Kur'an'daki ayetlerin yedi çeşit, on çeşit okuma şekilleri vardır. Şimdi örnek vereceğim size. Çok ilginç. Dikkatinizi çekmek istiyorum. Lütfen. Bakınız. Şimdi kıraat-ı seb'a var. Yedi çeşit Kur'an'ı okuma. İşte bir kelime üzerine vucuh vuruluyor. İşte heyte, heyte, heytu, heyt gibi. Bak örnek vereceğim size. Buna bir üç kıraat daha eklenmiş, aşere-i takrib denmiş. Yani birisi kıraat-ı seb'a, birisi işte aşere-i takrib. Yani filan alime göre işte İbni Kesir'dir, Ebu Amr'dır, İbni Amir'dir, efendim Asim kıraatıdır, Nafi kıraatıdır, Hamzası, Kısayısı, bir sürü isimler. Bakın nereden nereye gidiyoruz? Bakınız Kur'an Nasıl ihmal edilmiş, gölgede bırakılmış? Düşünebiliyor musunuz değerli dostlar? Şimdi Yusuf suresinin yirmi üçüncü ayetini Abdüssemet okuyor, vücuh vuruyor. Şimdi bir ara vereceğim, ne kadar biliyor musunuz? yirmi beş otuz saniye siz dinleyeceksiniz. Dinledikten sonra ben bunu açacağım. Abdüssemet orada o güzel sesiyle vücuh vuruyor. Bir ayet okuyor. Bu ayetin içerisinde bir kelimeyi defalarca tekrar ediyor. Farklı şekilleri. Bunu bu bir e, seyredelim, dinleyelim. Kaldığımız yerden devam edeceğiz.
وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك وقالت هيت لك وقالت هيت لك وقالت هئت لك. قال معاذ الله.
Şimdi değerli dostlar, Abdüssamed'in burada farklı şekillerde okuduğu kelime nedir biliyor musunuz? Heyt kelimesi. Heyt. Orada insanlar ağlıyor, kıyamet kopuyor çünkü ses güzel. Peki heytelek, heytulek, heytilek, heytelek. Nedir bu? Nedir biliyor musunuz? Nedir biliyor musunuz değerli dostlar? Şimdi gülmeyi bırakın da ağlayın. Yusuf Aleyhisselam biliyorsunuz bir evde kalıyor. Evin kadını Züleyha derler. Değişik isimler kullanırlar. Bu Züleyha Yusuf peygambere asılıyor. Gayrimeşru ilişkiye girmek istiyor. Allah da bu kıssayı bize anlatıyor. Orada Yusuf'un sabrını, metanetini anlatıyor. Kadının yanlışlığını anlatıyor. Hikmetine binaen bir kıssa önümüze koymuş. Orada bunu detaylı şekilde Yüce Rabbimiz anlatıyor. Biz bu kıssayı okuyup buradan ders almamız, ibret almamız gerekirken bunu biz kıraat ediyoruz, seslendiriyoruz ve ağlıyoruz. Şimdi bakın o kelime ne anlama geliyor biliyor musun? Diyor ki Cenab-ı Hak ve gallakatil ebvab. Kadın kapıları kapattı. Ve kale dedi ki diyor ve kalet kadın dedi ki Yusuf'a hey telek gel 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 ilişkiye girelim affedersiniz. Bakın heyte kelimesinin anlamına bakar mısınız? Hey telek gel gel diyor. Kimse yok evde, bir sen ve ben varsın. Biz ağlıyoruz. Ve bu heyte kelimesini yedi farklı şekillerde okuyoruz. Buna da bir ilim diyoruz. Ve adam geçmiş benim karşıma bu ilmi savunuyor. Ula bana ne heytenin heytiymiş, heytiymiş, heytmiş, heytiymiş kardeşim. Bana bu kıssa lazım.
Bu kıssanın mesajı lazım. Cenab-ı Hak bana bu mesaj, kıssayı bunun için anlatıyor. Heyt kelimesine vucuh vur diye anlatmıyor ki. Böyle bir sığ düşünce olabilir mi? Böyle bir bağnazlık olabilir mi? Bu ilim savunulabilir mi? Böyle bir ilim olabilir mi? Hangi dilde böyle bir ilim var? Olamaz değerli dostlar. Var mı diğer dillerde böyle bir şey? Şimdi bakınız. Bir örnek daha veriyorum. Kitap, Kur'an bir öğüt kitabıdır. Öğretilerle doludur. Biz diyoruz bunu anlamanın ilmini geliştirmeliyiz. Nedir bunun adı? Tefsir ilmi. İlle de Ahmet'in, Mehmet'in, Cemal'in tefsirini okuyacaksınız diye bir şey yok. Değerli dostlar, bu arada çokları soruyor. Hocam sizin mealiniz var mı? İşte bu da benim mealim. Reklam olsun diye söylemiyorum. Bu mealin bütün basın masraflarını cebimden karşılamışım ve dağıtıcı şirkete vermişim. Bu dağıtıcı şirket kendi masrafını, kirasını, elemanını, kargo paralarını koyuyor. Kitapçılara veriyor. Kitapçılar bilmem farklı kitapçılara veriyor derken bir masraf koymuşlar. O masrafla bunu size satıyor. Ama ben bunun bütün masraflarını cebimden karşılamışım. Bir kuruş almadığım gibi işte bu kitabın maliyetini düşünün. bin iki yüz sayfa efendim. Cemal Külünkoğlu Kur'an-ı Kerim gerekçeli ve açıklamalı meali diye bakabilirsiniz. Hud suresi yüz on iki. Bakın bu çok önemli. Bu ayetin mesajı da çok önemli ve oradan almamız gereken de çok önemli. Ayrıca Kur'an'ın kıraat için mi yoksa öğreti için mi geldiğini anlamamız açısından, açısından da bize ciddi mesaj veriyor. Bak. فَاسْتَقِمْ كَمَا أُمِرْتَ وَمَنْ تَابَ مَعَكَ وَلَا تَطْغَوْا إِنَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ. Şimdi siz buna tecvid kurallarını uygularsınız. Mimi sakindir, ondan sonra kef harfi gelmiştir. Kema dört elif miktarı çekilecek, ondan sonra hemze gelmiştir, harekesi vardır. Ve men tabe dersiniz. Bir takım kurallar uygularsınız. Bu kuralları uygulamanız, bunu benim okuduğum şekilde okumanız sizin için bir şey ifade etmez. Ta ki bunun bizim için ne mana ifade ettiğine bakıncaya kadar. Ne diyor burada bakın. Hud suresi yüz on ikinci ayet. Bakın Peygamberimize diyor ki emrolunduğun gibi dosdoğru olacaksın. Hani Peygamberimiz diyormuş ya bu ayet geldikten sonra ihtiyarladım diye. Nasıl emrolunduysan öyle olacaksın. وَمَنْ تَابَ مَعَكَ Tevbe ederek aslına dönen, Allah'ın dinini kabul eden, insanca yaşamayı benimseyen, seninle beraber kim varsa hepsi dosdoğru yaşayacak. Nasıl emrolunmuşsa, nasıl yaşaması gerekiyorsa o şekilde yaşayacak. وَلَا تَدْغَوْا Taşkınlık etmeyin. Hiçbir konuda aşırıya gitmeyin.
Helala haram, haram helal demeyin. İnsanlığınızı gölgede bırakacak davranışlar sergilemeyin. Saygıyı, sevgiyi unutmayın. Çalmayın, çırpmayın, yalan söylemeyin, birbirinizi aldatmayın. Bir sürü kural koyuyor Cenab-ı Hak. İnnehu bima ta'melune basir. Çünkü Allah bütün yaptıklarınızı görüyor. Onun koyduğu sistem işliyor, kaydediyor, yazıyor, çiziyor. Bu program canlı. O programın çalışmasına ve oraya yüklediğiniz yaşama göre geleceğiniz şekillenecektir diyor. Şimdi bu ayetin bu anlamını kavramak, benimsemek, ona göre kendimize çeki düzen vermek, bir sistem dahilinde yaşamak. Evet, Yüce Rabbimizin yarattığı gibi tertemiz, emrettiği gibi mükemmeli yaşama gayretiyle düzenli bir istikametin yolcusu mu olmak gerekir? Yoksa bu ayeti sadece talimle, tecvidle okumak mı gerekir? Elbette ki bu ayetin öğretisine göre bir hayatımız olmalı. Ve hayatımızı ona göre disiplin etmeliyiz, düzenlemeliyiz değerli dostlar. Ama biz ne yapıyoruz? Mesajını bir kenara itiyoruz. Sadece bu ayeti okuduğum gibi kıraat ediyoruz. Ondan sonra da ne yapıyoruz? Düzelmeyi bekliyoruz. Düzelemeyiz. O kıraatlar, o güzel sesler, o tecvidli okumalar, tecvidli okumalar on dakikalığına, yirmi dakikalığına ruhumuzu sakinleştirir ama terbiye etmez. Bize istikamet veremez ta ki o öğretinin anlamını, ruhunu yakalayana kadar. Değerli dostlar, maalesef bu dediğim gibi kıraat ilmi insanımızı, Müslümanları Kur'an'ın ruhundan uzaklaştırmıştır. Kur'an'ın mesajına gösterilmesi, gösterilmesi gereken ilgiden koparmıştır. Yüce Rabbimizin öğretilerini gölgede bırakmıştır ve anlamsız, sorumsuz, düzensiz, disiplinsiz bir hayat yaşamamıza sebep olmuştur. Şimdi adam diyor ki hocam hem böyle okuyalım hem de anlamını bilelim. Çok güzel. Ama ilgiyi kıraata verdiğimiz zaman mesaj gölgede kalıyor. Esas amaç mesajı anlamak. Birinci önceliğimiz öğretileri anlamak, hayata geçirmek. İkinci, üçüncü, beşinci, yirminci önceliğimiz olan onu okuyabiliriz. Bir mahsuru yok. Ama bu amaç için gelmemiş Kur'an. Kur'an bu amaca hizmet etmez. Kıraat ilminin bizi taşıyacağı bir yere yok. Bütün bu ilimlerin gelişmesinin temelinde İslam dünyasını Kur'an'ın öğretisinden, mesajından koparmak yatmaktadır. Çünkü ilgi o tarafa kayıyor. Filmlerde görüyorsunuz. Özellikle bu işte terör estiren mafya işte dizilerinde orada burada bakıyorsunuz mesela polisin dikkatini çekmek için bir yerde küçük bir olay meydana getiriyorlar. Bütün polisler o tarafa kayıyor.
Esas ilgi duyulması gereken yer, güvenliğin sağlanması gereken yer boşalıyor ve o zaman orada istenilen şey gerçekleştiriliyor. İşte bizim de böyle. İlgimiz Kur'an'ın mesajına olmalı, öğretisine olmalı. Ama kıraat ilmiyle ilgimizi bir tarafa kaydırmışlar. Gerçek anlamı, öğretisi, mesajı maalesef bugün olduğu gibi ilgisiz kalmış. Düşünün ya İslam dünyasının durumunu. Elinde bu kadar güzel kitap olan, bakınız, okumadığınız için bilmeyebilirsiniz. Kur'an'ın mealini üç beş defa okuyun. Bakınız ne kadar değişeceksiniz. Anlamadığınız ayetler olacak. Bunu geniş bir şekilde işleyeceğim, bu ayetler nasıl anlaşılır diye. Ama o anladıklarınız size yeter. Düşünerek, tefekkür ederek, art niyetli değil, iyi niyetle üç beş defa bir okuyun. Bakın Allah'a olan sevginiz nasıl artacak. Topluma olan saygınız nasıl değişecek. Kalbiniz sevgiyle dolacak. Kötülük düşünmeyeceksiniz. Hep iyilik üreteceksiniz. İyi olmak isteyeceksiniz. Ve her girdiğiniz toplumda, her girdiğiniz mecliste, her bulunduğunuz ortada güzellikler saçacaksınız. Çünkü Kur'an'dan besleniyorsunuz ama kıraatından değil, mesajından. Değerli dostlar, Kur'an'la yaşamaya Yüce Rabbim hepimize nasip etsin. Lakin Kur'an'ı anlamadan Kur'an'la yaşamak mümkün değil. Bu kuru bir dua ile olmaz. Bu arada programlarımıza beğeni atmayı unutmuyorsunuz, paylaşmayı unutmuyorsunuz, yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Eğer bu programların faydalı olduğuna inanıyorsanız değerli dostlarım, algoritmalarda bunların ileri sürülmesi için bunların olması gerekiyor. Beğeninin, paylaşımın, yorumun olması gerekiyor. Bu konuda çok büyük destekleri olan seyircilerimiz var, dostlarımız var. Bunlara, bunlara çok çok teşekkür ediyorum. Yüzlerce, binlerce teşekkür mesajı geliyor. Onlara ekranda teşekkür edemiyorum çünkü birine yaparsanız öbürü darılıyor, öbürüne yaparsanız öbürü. Ama yüzlerce, binlerce olunca ona da zamanımız yetmiyor. Buradan bütün dostlarıma teşekkür ediyorum. Hepsini Yüce Rabbimin selamıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun.